Bazı kaya türleri yüksek sıcaklık ve basınç altında kalarak yeni bir kaya türü oluşturur. Aşağıdaki kaya türlerinden hangisi bu duruma örnek oluşturur? Peki burada tanımı verilen kayaç metamorfik kayaçlar değil mi? Peki bunlar nasıl oluşuyordu? Tortul kayaçlar ya da volkanik katılaşım ya da püskürük kayaçlar yüksek sıcaklık ve basınç altında kalarak yeni bir kayaç oluşturuyordu. Buna biz başkalaşmış kayaç diyoruz. Ya da başkalaşım diyelim. Peki burada volkan tüfü katılaşım yani püskürük volkanik kayaç değil mi? Granit volkanik kayaç değil mi? Peki kum taşı tortul kayaç değil mi? Mekanik tortul ya da fiziksel tortul. Peki kalker yine tortul kayaç değil mi? Aslında kalkerin tortul kayaçlar içinde hem fiziksel hem kimyasal hem de organik olanları var ama sonuçta tortul kaya. Peki mermer neyin başkalaşmasıyla ortaya çıkmıştı? Kalkerin başkalaşmasıyla ortaya çıkmıştı. O halde doğru seçenek A seçeneğidir. Basınç ve sıcaklık artışı kayalarda başkalaşım olayını hızlandırmaktadır. Başkalaşım. Diğer adı neydi? Metamorfizma. Metamorfizma. Olaya biz metamorfizma deriz. Olay sonucu oluşan kayaya da metamorfik kaya deriz. Tarkan'ın bir albümü vardı, Metamorfoz. Hatırlarsanız. Aslında bunun anlamı elbette değişime yönelik bir ifade. Peki, bakalım öyleyse. Şimdi iki olaydan bahsediyor soruda. Bir tanesi basınç, bir tanesi sıcaklık fazla olacak. Yukarıdaki şekilde yer kabuğunun kesiti verilmiştir. Yer kabuğu simadan ve siyaldan oluşmuyor muydu? Aslında bunların devamına bakarsak bu şöyle devam eder. Bakın şöyle, şöyle devam eder. Sanki izostatik dengeyi çizmişiz gibi. Buna göre hangi numaralı alanda başkalaşım olayı daha yavaş gerçekleşir? Peki daha yavaş gerçekleşen yer daha az sıcak ve daha az basınca sahip olan yer değil mi?
Ben şimdi kalemimin uç kısmını iyice kalınlaştırdım. Bir de renk değiştirmeye çalışayım. Ne olsun? Tamam, yeşil olsun. Şimdi 2'ye yapılan baskıyı çiziyorum. Bu kadar. 5'e yapılan baskı bu kadar. 4'e yapılan baskı bu kadar. 3'e yapılan baskı okyanus dahil bu kadar. Ve 1'e yapılan baskı da bu kadar. Peki bu durumda inceltiyorum yine. Peki söyler misiniz bana? 2 numaranın olduğu yerde baskı ne kadar az? Peki bu yerin içine doğru gittiğimizde sıcaklığın arttığını söyleyebiliriz. Peki 2 numaranın bulunduğu bu yer çok sıcak da değil. O halde 2 numarada şurada 2 numara vardı. Yazının altında kaldı. O halde başkalaşım olayı daha yavaş gerçekleşir. Niye? Basınç az, sıcaklık az. Halbuki basınç ve sıcaklık çok olsaydı, bakın o zaman metamorfizma olayı hızlı gerçekleşirdi. Doğru seçenek B seçeneğidir. Aşağıda bazı kayaçlara ait bilgiler verilmiş. Peki aşağıdakilerden hangisi özellikleri verilen kayaçlardan biri değildir? Peki o zaman eşleştirme yapalım öyleyse. Suda eriyebilen bir kayaçmış. Ne olabilir ki bu? İhtimal ki bu kalker türü, kaya tuzu gibi bir kayaç olabilir. Var mı? Var, var. Peki canlı kalıntılarının çökelmesiyle oluşur. Fosil yakıtlardan biri olabilir. Fosil kayaçlardan biri olabilir. Var mı? Taş kömürü var. Doğru. Volkanik patlama sırasında ince küllerin üst üste çökelmesiyle oluşur. Bunlara piroklastik madde denir. Peki bunlara tüf desek katı maddeler volkanik faaliyet sonucu çıkan? Kesinlikle evet. Bu var mı? Tabi bu da var. Parçalanması ve ufalanması sonucunda tor topografyası adı verilen yüzey şekilleri oluşur. Bu granit değil mi? Granit dirençli bir kaya. Bakın şöyle şöyle işte şöyle şöyle bakın oval bir hale gelmiş. Kayalardan oluşmuş. İşte aslında bu bir zamanlar bir blokken bu hale gelmiş. Ve bu kayanın her birine tor adı verilir.
Bakın bu bir tordur. Peki bu torların oluşturduğu topografyaya ne denir? Tor topografyası denir. O halde granit de buna örnek. Ne kaldı? Gnays kaldı. Doğru seçenek E seçeneğidir. Kayaçlar insan yaşamında oldukça önemli yeri olan elemanlardır. Günümüzde sanat eserleri yapımı, cilt bakımı, konutların inşasında kullanılan çimento, seramik ve fayans maddeleri, otoyol yapımı gibi çok geniş bir yelpazede kullanılmaktadır. Soruyu okuyalım. Buna göre aşağıdaki kayaçlardan hangisi çatı ve kaldırım yapımında kullanılması daha uygundur? Tamam. İnceleyelim. Kömürü biz nede kullanırız? Enerji elde ederiz. Örneğin linyit yakılır ve ondan elde edilen enerjiye biz termik enerji diyoruz. Isıtmada da kullanılır tabi. Kalker kireç taşı değil mi? Peki bunu çimento yapımında, inşaatlarda kullanmaz mıyız? Peki ponza, peki bunu kot pantolonların eskitilmesinde kullanmaz mıyız? Peki kil taşı sıhhi tesisatlarda kullanılmaz mı? Ne kaldı geriye? Çatı yapacağız ve kaldırım yapımında kullanacağız. O halde doğru seçenek A seçeneğidir. Toprak oluşumu çözülmeye bağlıdır. Evet, çözülme olacak ve ondan sonra toprak olacak. Peki çözülmeden kastımız bizim coğrafyada ne? Kayaçların ufalanması. Tamam. Ayrışması, parçalanması. Evet. Bunları kullanabiliriz. Üç türlü çözülme vardı. Bunlardan bir tanesi fiziksel, bir tanesi kimyasal, bir tanesi de biyolojik çözülmeden bahsedebiliriz. Düşünün ki kayaç parçalanacak ki, küçük küçük parçalara ayrılacak ki, yani çözülecek ki, daha sonra bunun içine organik etkenler, atıklar karışacak ve toprak oluşacak. <coughs> Pardon. O halde soruyu okuyalım. Yukarıda 1 numaralı kutuya ne yazılmalıdır ki toprak oluşum süreci gerçekleşmiş olsun? Bakalım. Orojenez olamaz. Epirojenez olamaz. Bunlar iç kuvvetlerle ilgili geniş çaplı olaylar. Peki denizlerin yükselmesi transgresyon değil mi? Deniz yükselince mi çözülme olacak ve sonra toprak oluşacak? Olmaz. Deprem olacak da mı çözülme olacak? Hayır. O halde kayaç demin söylediğimiz 3 yolla çözülecek, parçalanacak, ufalanacak. Yerçekimi nedeniyle eğim istikametinde dış kuvvetler tarafından taşınacak. Bir yerde depo edilecek. Aslında bir döngü var. Bakın isterseniz çok basit bu döngüyü yazayım. Kayaç çözüldü mü? Evet. Yani ne oldu? Küçük parçalara ayrıldı. Peki sonra bu taşındı mı? Evet. Toprak oldu mu? Evet. Yine bir yerlerde depo edildi. Üst üste yığıldı ve tekrar kayaca dönüşebilir. Bakın bir döngüden bahsediyoruz. O halde 1 numaralı kutunun içine kayaç yazılmalıdır. C doğru seçenek. Bir yerdeki kayaç yapısı öncelikle aşağıdakilerden hangisi hakkında çıkarım yapmamıza katkı sağlar? Peki şimdi düşünün ki yeryüzünde ortalama 1 metre kalınlığında bir toprak tabakası var. Bu ortalama. Bazı yerlerde 20-30'da olabilir, bazı yerlerde 0'da olabilir. Çok eğimli yüzeylerde çıplak kayalıklar vardır tabi. Peki bunun altında ne var? Kayaç var işte. Peki buna kraton desek olur mu? Olur tabi. Yani aslında bu ana kaya diyelim buna biz. Peki diyelim ana kaya ne olsun? Burada granit olsun. Granit. Peki granit bir iç püskürük kaya. Çok dirençli. Ama şurada da başka bir kayaç türü olsun. Örneğin tüfler olsun. Tüfler o kadar kolay aşınır ki hemen ne olacak? Dış kuvvetler burayı, şurayı süpürecekler ve götürecekler. Sonuçta bura şöyle bir şekle dönecek bakın.
Granitin olduğu yer yüksekte kalacak. Peki bu kayacın jeolojik yapısıyla yapı, structure, hani strüktür diyoruz ya, onunla ilgili değil mi? Kayacın yapısı başka anlamlarda ifade edilebilir ama burada dirençli ya da dirençsiz olması yer şekilleriyle ilgili öncelikli olarak ilgi kurmamızı sağlar. Tamam, doğal bitki örtüsüyle de ilgi kurabilirim ben. İklim koşulları ile vay be, granitlerin olduğu yerde şu iklim var ya da işte andezitlerin olduğu yerde şu iklim var gibi bir bilgi olmaz. İlişki olmaz. Nüfuslanma. Nüfuslanma eğer yapacağınız beşeri ekonomik etkinlikler fazlaysa, örneğin diyelim volkan tüfleri var. Verimli toprak oluşturmuş bunlar. Tabii gidip orada nüfuslanabilirsiniz. Tarıma katkı sağlayabilirsiniz. İşte ekonomik faaliyetler. Şimdi söylediğim gibi ya evet, çanak çömlek yapıyorsanız oranın yapısı bunu yapmaya müsaitse gidip yerleşebilirsiniz. Ama burada şu dünyanın tüm yeryüzüne bakın. Örneğin akarsular. Akarsular dirençli bölgeleri kolay kolay aşındıramaz. Düşünün ki bir dolu sanki alnımızdaki kırışıklıklar gibi, bir şair öyle diyordu. Vatanımın coğrafyasından parçadır diyordu alnımdaki kırışıklıklar. Evet ya, ne kadar iniş ve çıkış var. Ne kadar girift, karmaşık. İşte bunların çoğunda kayaç yapısının dirençli ya da dirençsiz olması etkendir. O halde doğru seçenek, uzatmayalım, A seçeneğidir.